Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bartu. Bugün sizlerle birlikte komik yemek sepeti yorumlarına bakacağız. Arkadaşlar uzun zamandır YouTube kanalıma video çekmiyorum. Ama bayağı uzun zamandır. Yani en son videomdan üzeri 4 ay, 3 ay olmuş. 3-4 ay olmuş yani. Bayağı uzun süredir video çekmiyorum. Arkadaşlarımla geçen konuşuyorduk. Kanka senin bir tane YouTube kanalın vardı. Ne oldu o dediler. Ben artık YouTube kanalımın olduğunu bile unutmuşum. Aa evet. Benim bir YouTube kanalım var dedim. Ve video çekmeye karar verdim. Ya şaka bir yana gerçekten artık unutmuştum kanalı ve çok fazla sınav falan olduğundan dolayı çok fazla video çekemiyordum. Hatta çekemiyordum yani video kısaca. Çok uzatmadan hemen yorumlara geçelim. Şimdi ilk yorumumuz bakalım neymiş. Ben sipariş verdim. Versin. Herhalde verdim demeye çalışmış. Babaanneme vermişler. Kadın gömmüş <laughs> Adana'yı. 22. dakikada sipariş evinize geldi. Tam 30 dakika telefonla arandınız. Cevap vermediniz. Defalarca zile basıldı. SMS yollandı. Babaannenize teslim edildi diye daha ne yapmalıydık? 3 saat falan mı beklemeliydik? Teşekkür edeceğinize 1.1 1 1 like gördüğünüz için biz teşekkür ederiz. <laughs> Yani burada aslında sipariş veren abinin hatası var. Adamlar seni o kadar aramış ya. Tabii şimdi yalan da olabilir. Kimsenin günahını almayalım ama adamlar seni o kadar aramış. <laughs> Şu olay çok iyi. Babaannem <laughs> kadını gömmüş Adana'yı. O çok iyi. Şimdi bunu kapayalım. Kebabın içerisinden saç çıktı. Yiyemedim. Midem bulandı. İğrençsiniz. La bizim ustamız kel, ne diyorsun sen pasaklı. <laughs> Şu an daha yeni başlamamıza rağmen galiba benim favorim bu olacak. Ya bilmiyorum. Şu anlık favorim. Ama şu anlık sadece. <laughs> Şey <laughs> yani normal bir cevap veren yok yani. Özür dileriz efendim. Kusura bakmayın. Bir sonraki sefer düzeltiriz değil de. La bizim ustamız kel, ne diyorsun sen pasaklı yazmışlar. <laughs> Geçiyorum bunu. Eğer atam bu Hatay soslu döneri tatsaydı Hatay almak için bu kadar uğraşmazdı. <laughs> Ya o kadar iğrenç mi diyorsun ya? Yani ne bileyim. <laughs> Bu yoruma fazla yorum bir dakika. Nasıl bir cümle oldu ya? Yoruma fazla yorum yapamayacağım. Evet böyle iyi. Yoruma fazla yorum yapamayacağım ve kapatıyorum şimdi. Misak-ı milli sınırlar çizilirken Atatürk bu lezzeti tatsaydı bu işlerini sınırın dışında bırakırdı. <laughs> Abi biraz abartmıyor musunuz ya? O kadar kötü olamaz bir yemek. Tamam, ben de bir kere bir yerden künefe söylemiştim. Lastik gibiydi. <laughs> Orası ayrı. Orası ayrı bir şey de lastik gibiydi. O çok bambaşka bir şey ama ben yine de emek var diye bir 3 yıldız, yani servise 3, lezzete 3, hıza 3 falan vermiştim. Hız aslında iyiydi. Bak bu da hıza iyi vermiş ama servise lezzet çok kötü demiş. Peki. Çatal bardak, çatal bıçak göndermemişsiniz. Pilavı pet bardakla yedik. <laughs> Abi. Şu an o görüntü gözünüzde canlandı mı? Böyle pet bardak içecek içtiğiniz. Siparişiniz geliyor. Aa, çatal bıçak yok. Pet bardakla pilav yiyorsun. Yine de her şeye yüksek veren kral abimiz. <laughs> Arkadaş yemek yediğimizi gördü. Nereden söyle... Ne bu nasıl bir yazı ya? Bir dakika, tekrar okumaya çalışayım. Arkadaş yemek yediğimizi gördü. Nereden söylediniz kanka? Söyle de biz de oradan söyle dedi. Dövdüm. <laughs> Hayırlı cumalar. Sen niye böyle bir şey yazdın? Aldanma çocuksun masum yüzüne. Mutlaka terk edip gidecek bir gün, kanma sever gibi göründüğüne, seni sevmiyorum diyecek bir gün. Hayırlı cumalar. Abi bu ne yani şimdi? Ne kadar saçma. Bu neydi şimdi? <laughs> Yani aşırı gereksiz olmuş. Bu biraz küçükmüş. Şimdi hemen okumaya başlayayım. Yani tavuklu makarna söyledim. Pilav söylemedim, söyledim doymam diye. 3 kişilik koymuşlar. Resmen malzemeden de kısmamışlar. Lezzetli de, ellerinize sağlık. 11 olsa 11 verirdim. Adam 9 vermiş. Restoranda ne yazmış? 10 var. Yani ona pek fazla diyecek bir şey bulamadım. Madem 11 verirdim diyorsun, niye 10 vermiyorsun abi? 10. Ya konuşamadım biraz. Oldu ama <laughs> neyse. Video çekmeyeli çok uzun zaman olmuş ya. Bir ağzım falan dolanıyor. Yani dilim dolanıyor, ağzım falan dolanıyor. Ben video çekmeyeli konuşmaya da unuttum artık. Normalde konuşurken artık, yani ilk videoyu bıraktığımda, video çekmeyi bıraktığımda arkadaşlarımın yanına sanki yayın açmışım gibi hepinize merhaba arkadaşlar diye katılıyordum. Şimdi yeni videoya başlayınca tabii afalladım yani. Uzun süre sonra zaten. Çok kötü gerçekten, çok kötü gerçekten. Poğaçalar bomboş. Hayat gibi. Aga, aga, aga be. Kim üzmüş ya bu restoranın sahibi? Restoranın sahibi. <laughs> Ben gerçekten konuşmayı unuttum. Restoranın sahibini hayat gibi yazmış. Yani şu cümle üzdü beni ya.
Ne? Yemeği getiren abi mutsuz gibiydi. Sırf belki biraz daha iyi hisseder diye 1 lira para üstüne almadım. Bir dakika, şu anda nasıl kendisi? Heh. Abi 1 lira dediğin ne ki ya? Aa, deliye bak, sanki 10 lira 15 lira verdi. Neyse, önemli olan niyet. Sen o 1 lirayı verdikten sonra kendisi işi bıraktı. Demek ki mutluluk buymuş diyerek koşarak çıktı dükkandan. En son aldığımız duyumlara göre, bir dakika ne yazıyor burada? Şu an okuyamıyorum. Bilgisayar ekranını gözüme soktum, yine de okuyamıyorum. Göre eşini de yanına alarak sahil kasabasına yerleşmiş. Amatör futbol takımı satın almış. Kendisine selamlarını ileteceğiz. <laughs> Yani adam burada bayağı dalga geçmiş. 1 lira verdin ya hemen zaten adam bir sürü şey aldı der gibi. Neyse. Tombik et döneri, eti sadece değdirmişler. Pardon, et döner dedim yanlışlıkla. Etle temas etmiş, havayla aynı ortamda kısa sürede <laughs> bırakılmış. Tombik diyecektim. Tombik ekmeğe eti anlatmışlar <laughs> sadece. Tombik'e etin fotoğrafını göstermişler, o kadar. Usta döneri hazırlarken içinden et demiş sadece, öyle bir tombik. Biraz abartmamış mısın? Yoksa gerçekten çok az et vardı. Şu an ne bileyim, ben hiç öyle et döner yemedim yani. Et döner yemedimden kastım az et döner yemedim. Şimdi kendimi anlatamadım evet. Ama şöyle diyeyim yani, ben hiç içinde az et bulunan et döner yemedim. Heh, tamam. Böyle yerli yerinde oldu cümle. Bence bu abi birazcık abartmış gibi ya. Aynen, bu abi biraz abartmış. Kapanmadı. Allah beni bir yılan olarak yaratsaydı ve dürümleri sırtıma koysaydı <laughs> bu adamlardan daha hızlı getirirdim. <laughs> Ya buna diyecek bir şey yok ama benim hala favorim şu. Bizim ustamız kel, sen ne diyorsun, pasaklı oldu. O hala benim favorim. Bunu geçelim. Patates kızartması yerine portakal suyu göndermek nasıl bir yanlışlıktır? Oha. Abi ne yaptınız ya? Patates kızartması yerine portakal suyu göndermek abi nasıl bir yanlış? Ne demiş bakalım? Gözlüğümü evde unutmuşum. Yanlış okumuşum sonra. Oha. Oha, patates kızartmasını portakal suyu diye okumak artık yepyeni bir level. Herhalde bu abi dünyayı 4. boyuttan görüyor. Evreni 4. boyuttan görüyor. Ondan dolayı aklı karışmış abicim. Öyle demeyin şimdi. Patates kızartması, ha patates kızartması, ha portakal suyu, bir şey olmaz.
Baklava şekerli. Hadi canım. Aman Allah'ım, tövbe yarabbi. İnanılmaz şaşırdım. Şaşkınlıktan ölebilirim. Baklavanın şekerli olması cidden çok şaşırttı beni. Afiyet olsun. Ya herhalde burada şey anlatmaya çalışmış. Baklava çok şekerli olmuş. Biraz daha şeker koyabilirsiniz demeye çalışmış. Ama yanlış ifade etmiş. Bugün benim de birçok kelimeyi yanlış telaffuz etmem ve yanlış nasıl denir ona söylemem gibi olmuş. Baklava şekerli demiş. Baklava az daha şeker, biraz daha şeker, biraz az şekerli olabilirdi. Heh. Ben gerçekten bugün ne oldu ya? Uykudan da yeni uyanmadım. Bir ağzım kaydı böyle hala falan oldu. Geçelim neyse. Sipariş verdim. Sonra ne mi oldu? Askere gittim. Zaman bulmuşken vatan borcumuzu ödeyelim dedim. Allah zeval vermezse sipariş gelene kadar dönmüş olacağım. <laughs> Abi. Abi çok abartıyorsunuz ya. Bu kadar da değil. Tamam, birkaç tane sipariş 2 saate gelmişti. Orası ayrı bir şey. Benim aldığım siparişler de 2 saate gelmişti ama ben yani bu biraz abartı gibi şey yazmıştım ben. 2 saate geldi. O kadar yavaşsınız ki. Yani bayağı uzun sürdü. Çok soğuktu falan yazmıştım. Yani bunu üzerine üzerine vurmadım böyle. Bu ne lan? Gaziantep'ten yemek sepeti olayı. 42, bir dakika bilgisayar bir yakından çekeyim. Normalde gözlük kullanmıyorum. Gözüm de iyi görür ama bunlar çok küçük bu yazılar ya. 42 santimlik pizza almıştım. Gelir gelmez ölçtüm. Maksimum çap 41 santim çıktı. Oha abi niye ölçtüm böyle bir deli lan bu. Mükemmel yuvarlıkta değildi. Yuvarlıkta değildi. Yuvarlık ne lan? Yarı çap 21 santim olması gerekirken 20,5 santim haliyle. 0 çarpı 212 eksi 0 çarpı oralara bir şey yazmış. 0 çarpı 0065 milimetre kare, metre kare fark oluyor. Bu da indirimli fiyattan 1 çarpı 100, 1 çarpı 124 TL normal fiyattan 1.4 TL'lik zarar denk gelmekte. Hızlıydı. Lezzet normal. Oğlum oha, bu adam şey herhalde. Matematik profesörü falan. Abi tebrik ediyorum. Restoran ne demek? Oha ya, o da çok uzun yazmış. Öncelikle afiyet olsun. Geometri konusundaki başarınızı matematik, kimya, gıda fabrikası, bir dakika, kimya, gıda kimyası, kimya, gıda kimyası ne lan? Neyse. Ve fizik termodinamik konusunda da görmek isterdik. <laughs> Çünkü pizza fırına girmeden önce çapı 42 santimetre, fakat ısı ve enerji değişimi sonrası önce genleşme sonra büzülme oluşur. Yani biraz küçülür.
Alan hesabından çıkan fark zaten 1/4 1,4 değil 1,35 TL. Şubemizi ziyaret ederseniz bu fark ödemeyi canlı gönülden istiyoruz. Şirket kurucuları mühendis kökenli ama bu kadar detaylı hesap yapamadığımız için üzgünüz. İyi günler. Abi hemen bunun paylaşıldığı yerden bir IP adresi tespit edip ikisini de bir akıl hastanesine kapatmak gerekiyor. Oğlum ne kadar abartmışsınız lan, pizza işte ya. Allah Allah. Gerçekten çok tuhaf bir olaymış. Servis elemanı bıçak çekti, polislik olduk. Onun dışında her şey. <laughs> Abi yuh. Hız 10, servis 1, lezzet 10. Yani bu biraz ne bileyim bana fake kurgu gibi geldi ama neyse yine de. Güzelmiş böyle bir şey, bir de gerçekten yaşanıyormuş. Çok komik olurdu. Belki de yaşanmıştı, şimdi emin değilim. Ama neyse geçiyorum bunda. Pideleriniz çok kötü herhalde, bu da son. Aynen bu da sonmuş. Kardeşim oturduğunuz bir dakika tekrar baştan okuyalım. Pideleriniz çok kötü. Kardeşim oturduğun sokağı bilmiyorsun. 2 saat bize ev aratıyorsun. Benim buradan oraya pide getirmem 15 dıkmı almadı. Ama 25 dakika ev aratın. Bu da utanmadan yorum yapıyorsun. Bir daha sipariş vereceğin zaman adam gibi sokak yaz. Diğer meslektaşlarımız aynı sorunla karşılaşmasın. Abi öncelikle sakin olalım. Sakin sakin. Tamam, adam pideleriniz çok kötü demiş. Beğenmemiş. Damak zevki yani, damak tadı. Herkese göre değişir bu. Bir de ben yani şunu yazım yanlışlarından dolayı okuyamadım doğru düzgün. Oturduğun sokağı bilmiyorsun, 2 saat bizi ev aratıyorsun falan diye. Bayağı tuhaf olmuş. Neyse yani bugün de böyle komik şeylere baktık. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Yani bundan sonra herhalde daha fazla video çekmeye çalışacağım. Ama herhalde. Herhalde. Çünkü sınavlar var. Görüşürüz.